Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mükemmel bir karakteri beş altmış beş atacağım ama yine de çok kararsızım. Gelin beş altmış beş atıp inceleyelim diyorum ve hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, videoyu öncelikle beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ben çok düşündüm. Yani yoksunluktan ee, çok met ettiler. Ya iyidir, hoştur, güzeldir dediler, at dediler. Ben de dedim madem ki öyle diyorsunuz, rütbe yükseltme, mücevheri ve mücevheratın da var, heratın. Yükselteyim dedim abi. Ya bastım. Olan oldu, kalan kaldı, ölen öldü derler ya. Aynen o mes- misali. Attım beş altmış beş. Hani seviyesinde yükseltelim. İzo mizo ne varsa bas-, basıyorum şu anda. Sınıf ayrımı gözetmeksizin sekiz seviye oldu. Evet, altmış beşinci seviyeyi yaptık gördüğünüz gibi. altmış beş seviye oldu. Ve şimdi bunu uyandırmak lazım. Prestij sıralamasında da altıncı sırada. Beceri karakterleri sıralamasında arkadaşlar altıncı sırada kendisi yerini almış durumda. Uyandırma cevherini de basıyorum. Bütün cevherlerimi de bastım ha bu arada. Yani ne varsa. Bir de özgünlük basalım buna anasını. Vallahi özgünlük de basalım. Hani birinci seviye e, süper yeteneği birinci seviye olduğunda bir özelliklerine aslında bakacak olursak beş altmış beş süper yetenek taşlarını da basacağım. Yani iki tane var, artı beş, yetmiş dokuz da oradan vesaire vesaire. Yani sabotaj yüzde elli büyütürsün. Sabotaj sürelerini bilmem ne uzatırsın. Açıkçası kopya özelliği sabotaj süresini uzatıyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? Ve verdiğimiz doğrudan hasar oranını da yüzde olarak arttırıyoruz. Yani kopya sayısı da bu karakter için önemli bir faktör diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. on bir seviye artı yetmiş dokuzda oradan basarsak yani kaç oluyor? yetmiş dokuz, yüz dört seviye oldu arkadaşlar. Evet, yüz dört seviye oldu. Şimdi seviye yüz dörtte aa bak gördüğünüz gibi hasar oranı yüzde yüz bir oranda büyüttük arkadaşlar ve yüzde seksen beş sabotaj süresi uzadı. Yani iki yüz kopyada iki katı olacak demek istiyor. yüzde iki yüz doğrudan hasar oranı. Hani böyle özelliklerini okumak ekstradan istemiyorum. Ben size gelin direkt dövüşerek göstereyim. Geldik girdik abi. Şimdi kış askerine doğru bir adımımızı attık. Gördüğünüz gibi kış askeri bizi karşıladı. Rakip bize atılma saldırıları yaptığında Hani çoğunuz belki biliyorsunuzdur ya da bilmeyeniniz vardır. Üzerinde gördüğünüz gibi sabotaj, daha doğrusu sezgi, pardon. Sezgi yükleri arkadaşlar topluyor. Sezgi yükleri maksimum elli tane toplayabiliyor rakip ağır saldırı yaptığı zaman. Yani eğer ki rakip atılma saldırısı, size hepsini gösterdim zaten. Ağır saldırı ya da özel saldırı kullandıktan sonra direkt rakibe siz atıldığınız zaman ne yapıyorsunuz? Sezgi yüklerini kazanıyorsunuz. Özel saldırı bir attığında göreceksiniz tekrardan. L bir atırı, atıyorum öncelikle tabii. Bakın L birde de pardon bak onu da unuttum. Özel saldırı attığınızda da arkadaşlar sezgi yükleri kazanırsınız. Rakip yapmadı, yapmadı. En mantıklı dövüş bana göre L bir dövüşüdür. Yani özel saldırı bir atıp dövüştüğünüz zaman emin olun en mantıklı dövüş odur. Bir de rakip size vurmaya kalkışacak. Oto, ne yapacaksınız? Oto kaçış yapacaksınız. O sayede rakibe sabotaj vereceksiniz. Sabotaj sayesinde yüksek hasar görecek rakip. Bakın attı L bir üzerine doğru atladım. Maksimum arkadaşlar elli tane sezgi biriktiriyor. Her sezgi yüküne karşılık arkadaşlar, her beş sezgi yüküne karşılık bir adet pasif zalimlik açıyor. Özel saldırı üç sonrası. Bakın elli tane oldu. Özel saldırı üçü attım. Ben bu karakterle size yani max hasar videosu çekemem. Çünkü tamamıyla stratejik bir karakter. Bu karakterle size şimdi bir sürü özellikle göstereceğim. on tane açtı gördüğünüz gibi zalimlik on tane açtık arkadaşlar. Ağır saldırı yaptı rakip tekrardan gördüğünüz gibi sezgi yüklerimiz bu arada sıfırlandı. yediden başladı, fark ettiğiniz gibi şu anda yedi sezgi yüklerimiz. Evet, tekrardan rakip üzerimize atlıyor. on tane var üzerimizde. on tane zalimlik varken gördüğünüz gibi şöyle bir L iki patlattım. Yani çok da vurmadı açıkçası. Hani size dediğim gibi bu karakterle max hasar videosu zor çekersin arkadaşlar. Tamamıyla stratejik bir karakter. Ee, hani kullanacağımız yerler sınırlı diyebilirim açıkçası. Her yere gitmiyor. Hani bir de her karaktere karşı bana göre, bana göre bak hani açıkça söylemek gerekirse bana göre klasik olan Karadul bundan kat kat iyi arkadaşlar. Niye diye soracak olursanız rakibin tamamıyla yetenek isabetini düşüren bir karakter klasik Karadul. Ama buna baktığın zaman atılma saldırısı yaptığında yüzde yetmiş oranında ne yapıyor? Rakibin yetenek isabetini düşürüyor. Bakın size de bir mevzuya da geldik şu anda. L bir ile dövüşmek en mantıklısı. Ve rakipte arkadaşlar üzerimizde sezgiye varken ağır saldırı yaptığımızda gördüğünüz gibi sersemletiyor. Ha, onu yapmak da biraz tecrübe istiyor yani. Dövüşürken ağır saldırıyı yapmak da açıkçası kolay değil ve her karaktere hemen hemen olmuyor. L ikiyi patlattık abi yine. Ya çok da bir şey vurmuyor arkadaşlar açıkça söylemek gerekirse. Yani büyük bir performans beklemek bu karakterden yani biraz ne olur suç olur ya. Vallahi L biri tekrardan atıyorum. Bakın en mantıklı dövüşü yaptık. Üzerimize kaçış yükü aldık. Rakibe bize dokunmaya kalktığı zaman sabotajı verdik. Düz dövüşmeye devam. L üçü beklemeye gerek yok. Ve üzerimizde bir özellik daha, sezgi varken her combo sonlandırdığımızda yüzde yüz oranında arkadaşlar isabet kazanıyoruz. Üzerimizde sezgi varken yapar bunu. Sezgi yokken yapmaz. Haberiniz olsun. Ve illa sezgi açıkken ben L üç atmam gerek diye bir şey de yok. L üçü sezgisiz de atabilirsiniz. Şimdi bir aylık macerada deneyelim. Arkadaşlar L üçü sezgisiz atabilirsiniz. Hani üzerinizde sezgi olmadan özel saldırı üç atsanız da en son kaç tane sezgi yükü biriktirmişseniz, mesela on beş tane ise her beş sezgi yüküne karşılık bir adet ne yapıyor? Zalimlik. Yani bu da eşittir. on beşi beşe böl üç tane zalimlik kazanacaksınız demek oluyor. Aylık macerada bakın arkadaşlar dümdüz rakibe, tabi aylık maceranın kara özelliği yakma ya da şok verdiğiniz zaman rakip kaçış yapamaz. E, Karadul Clairvoyant, daha doğrusu Clairvoyant diyorum. Karadul ölümcül soy da tabii ki hani şeyle dövüştüğü için, şokla dövüştüğü için e, rakip tabii şoka maruz kaldığından ne yapıyor? Kaçış yapamıyor abicim. Evet şöyle gidiyoruz yavaştan. Bakın. Patlattık, süper bir hasar. Şimdi bakın arkadaşlar bu karakter normalde elektronun içinden geçmesi lazım. E, şok oranıyla dövüştüğü için, yani Karadul ölümcül soy arkadaşlar enerji hasarıyla dövüşür. E, enerji hasarıyla dövüştüğü için elektroya ver, elektroda şok bağışık. Verdiğimiz şok hasarını yemiyor arkadaşlar. Bakın hani şu anda gerçekten çatır çutur dövmesi gerekirken elektroyu gördüğünüz gibi hani hiç hasar yok dercesine ben eriyorum. Elektroya vurduğum zaman sürekli atılma saldırısıyla yüzde yetmiş oranında hani şey yapayım diyorum. Nedir onun ismi? Yetenek isabetini düşüreyim diyorum. Yine işlemiyor. Bakın sürekli atılma saldırısı yapıyorum. Sürekli atılma. yedi tane pasif hiddetimiz var üzerimizde. Sürekli atılma yapıyorum. Gördüğünüz gibi yine de ben eridim. Eriyen ben oldum. Bununla Doom'a karşı dövüşemezsiniz. Şimdi yükselttiğime pişman mı oldum videosu. Ne buna? Vallahi öyle bir şeye döndü ha bu. Yükselttiğime pişmanım videosu olsun. Madem öyle beş altmış beş attım, pişman mıyım? Yani rakip eğer ki abicim şok bağışıksa bu karakter çöpe dönüşüyor. Hani belli, bence buff gelmesi lazım, iyileştirilmesi lazım. Çünkü oyun içerisinde başka Karadul yok abi. Hani son versiyon bu. Buna bir şeyler yapmaları lazım. Yani müthiş ötesi bir karakteri çöpe dönüştürmüşler ya.
Yükseltmeli miyim düşüncesi olanlara vallahi biraz düşünsünler diyorum ben. Çünkü gerçekten çok da e, yükseltilecek gibi bir durumu yok bence. Biraz sıkıntılı. Açık ve net görüyorsunuz abi, ortada her şey. Rahat dövüşemiyorum. Knockout olsam yeridir. Yani bir diğer karakter, bakın deneyelim. Deniyoruz. Tek tek gösteriyorum ben size arkadaşlar. Bakın Korg'a karşı anti anti karakter niye diye soracaksınız. İzleyin görün. Enerji odaklı sürekli olarak dövüştüğü için Korg. Bakın arkadaşlar, yani daha doğrusu Karadul işlemiyor. Korg'un dikenlerinden, taş yüklerinden etkilenmiyoruz arkadaşlar. Şöyle kaçtık. Gördüğünüz gibi Korg'un hiçbir şekilde diken yükü daha üzerinde varken etkilenmiyoruz. Hop hop hop, kaçış kaçış kaçış. Şöyle paramparça ediyor rakibi. Hani Korg'a counter çıktı diyebiliriz bir bakıma. Bu bakımdan da iyi. Bu yönden daha doğrusu. L ikiyi attık. Yani özel saldırı hasarları yok abi, yok. Bu arada nasıl yedi onu? Şöyle gördüğünüz gibi dümdüz dövüşüyoruz. Pat pat pata pata çata çata yani. L biri de attık, içinden geçtik arkadaşlar. Hani ben demek istersem özetle ne demek istiyorum? elli iki tane de vurmuşuz ya, vicdanın kurusu. Ve bir e, bonus özellik, gördüğünüz gibi on tane zalimlik varken üzerinde L üçü bir daha atarsanız tekrardan arkadaşlar ne yapar? Zalimlik kazanır. Yani Karadul hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Sabotaj yükü verirseniz rakibe ekstra fazladan enerji hasarı vesaire vesaire. Arkadaşlar özellikleri var. Yani anlatmak istediklerim bu kadardı Claire. Daha doğrusu Karadul Ölümcül Soy hakkında. Hani siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.